Ay. Ah. Bu kamera. Benim bu tipim hiçbir zaman güzel olmayacak galiba. Wait a minute. Selam çöreklerim. Selam süvarilerim. Size bundan sonra böyle söyleyeceğim. Şimdi bugün <clears throat> sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Aslında kaç gündür etmek istiyorum ama odam o kadar sıcak ve vantilatörüm de bozuldu. Zaten bozuk olmasa da vız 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 sesi gelirdi muhtemelen. Neyse. Şimdi dedim artık yeter. Birazdan valiz hazırlayacağım. Ee, yarın, hatta bu gece pardon. Gece İstanbul'a gidiyorum arkadaşlar. Olayı anlatıyorum. Bilenleriniz ve bilmeyenleriniz için ben Hacettepe Üniversitesi <laughs> Fransız Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Tamam mı? Çok e, şey bir kararla yüksek lisans yapmaya karar verdim. Vermiştim daha doğrusu. Neyse ben böyle istediğim okullara çat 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 başvuruyorum. Sonra arkadaşlar altı tane okula başvurdum ve beş tanesinden olumlu dönüş aldım. Mülakata çağırdılar. Sorun şu ki beş tane okulun üç tanesinin mülakatı aynı gün. Pardon, altı tane okul. Pardon bir saniye. Kafam karıştı. Her neyse bir tanesini elemiştim zaten. Ee, bu durumda eledim bir tanesini. Aynı gün gitmem gereken iki tane mülakat vardı. Birisi dokuz Eylül'ün, birisi de Marmara'nın mülakatıydı arkadaşlar. Ve ben mülakat üç Temmuz'da ve düne kadar hala karar verememiştim. Yani dünden önceki güne kadar dokuz Eylül'e gitmeyi düşünüyordum. Ama böyle bir takım <laughs> kura çektik ve İstanbul çıktı. Neyse şöyle bir olay var. İkisinde de Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mülakatım var. yirmi yedisinde de İstanbul Üniversitesi'nde mülakatım vardı. Ama İstanbul Üniversitesi hakkında, yani yüksek lisans açısından çok iyi şeyler duymadım. Sordum böyle arkadaşlarım orada okuyan falan. Sonra biraz araştırdım. Aslında çok istiyordum ben İstanbul Üniversitesi'ne. Ama arkadaşlar ekonomi. İstanbul'da kalacak bir yerim yok. Ve İstanbul Üniversitesi'nin yurdu da yok.
O yüzden İstanbul Üniversitesi elendi ve ben mülakata gitmeme kararı aldım. Bir de mülakata gitseydim yaklaşık bir beş altı gün İstanbul'da kalmam gerekiyordu. Ki yine kalacak yer yok. Her neyse. Böyle ben bayağı krizlere falan girdim. Ağladım, zırladım. Ne yapacağım İstanbul'da diye. Arkadaşlar İstanbul'da okuyanınız varsa ben İzmirliyim. Ve Ankara'da okudum. Yani İstanbul İstanbul'da sevmem. Benim için korkunç bir yer <laughs> İstanbul. Ee, ama yani şimdi okullar da Yıldız Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Karar veremedim. Sonra dediğim gibi belki aşı, belki dersiniz ki abi salak mısın, niye Marmara'ya gidiyorsun, niye dokuz Eylül'ü eledim falan filan. Sorgulamayın çünkü dokuz Eylül'de Tınaztepe'de, Buca'da yani. Hani İzmir bile say- saymıyorum ben Buca'yı şu an. Shame attım size ama. Neyse bu şekilde benim kararsızlıklar aldı başını götürdü. Sonra dedik ki bir İstanbul turu yapalım. Sonra yine kalacak yer bulamadık. Ee, şeyler, öğretmen evleri doluydu ve Marmara Üniversitesi'nin konuk evi de doluydu. Oh, uzun uğraşlar sonucunda dün yer bulduk. Gece bineceğim. Ayın ikisi Salı günü sabah, pardon öğlen Yıldız Teknik Üniversitesi'nin sınavına gireceğim. Sonra ayın üçü çarşamba günü de Marmara Üniversitesi'nin mülakatına gireceğim. Yani Yıldız Teknik yazılı yapacakmış. Çoktan seçmeli. Ee, Marmara'da mülakat diyebiliyorum. Yani o da yazılı olsa tadından yenmez. Ama ne giyeceğimi bilmiyorum bu arada. Mülakata ne giyilir? Yani bir şeyler giydim ama çok şey duruyor. Yarın gelin beni işe alın. Bakın ben geleceğin akademisyeniyim falan. Bir de yani Marmara Üniversitesi hakkında da çok e, yani hani onun da olumsuz bir taraflarını çok duydum ve biliyorum. O yüzden usturuplu. <laughs> Yani dolabımı gördünüz arkadaşlar. Şey videomda aldığım kıyafetlere bakın. Onlarla nasıl mülakata gideyim yani? Böyle bir yani neyse. O yüzden bugün mülakatlık bir şeyler baktım. Birazdan kıyafet deneyeceğim. Şöyle bir gömlek aldım. Bir saniye. Ben gösteriyorum. Ben bu tarz gömlekleri çok seviyorum. Yani annem hiç beğenmiyor ama ben gerçekten çok beğeniyorum. Ama bunu neyle kombinleyeceğimi bulmam lazım. Üstüne üstlük bir de. Yani. <laughs> Arkadaşlar kimse bana bunun bu kadar zor olacağını söylemedi. Sonra bir de yani gideceğim İstanbul'a. İki gün orada okula gideceğim. İzmir'e döneceğim. Ay dönmese miydim İzmir'e?
Hafta sonu Ankara'ya gideceğim. Hacettepe Üniversitesi'nin mülakatına girmeye. Evet, Hacettepe'den mezun olduğum için orada kalmak istemiyorum aslında. Ama ama <sighs> bazen insanlar işini garantiye almak isteyebilir. Beni Ankara'da istemeyen <laughs> insanlar. Neyse, Ankara. Tekrar gelebilirim. Gelmeyebilirim. Öyle işte. Yani şimdi of, dosya almayı unuttum. Bana koyayım, dosya alacaktım ya. Arkadaşlar, mülakatta hava atmak için test konusu yazdım. Bakın, test konusu ve e, sınava giriş belgem. Ve diyecektim ki bakın, çok bilgiliyim. Birileri tüyo verecek kimse yok mu abi bana? Burada boş boş konuşuyorum. Yani baydım. Bu kadar da hayat. Teşekkürler.
Get it poppin', poppin'.